Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere baklava yufkasından son derece lezzetli çıtır çıtır bir börek yapacağım. Evet, şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Evet, baklavalık yufkamızı tezgahıma alıyorum. Üzerini erittiğim tereyağıyla yağlayacağım. Her tarafına yağ değecek şekilde. Yağımı çok yakmadım, erittim sadece ılık bir şekilde. Hemen herkesin kolaylıkla yapabileceği bir börek. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yufkalarımı bu şekilde 5 tane üst üste olacak şekilde yağlıyorum. Bu ikinci yufkam. Bu şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yemelere doyamayacağınız bir börek olacak arkadaşlar. Ben buraları biraz hızlı geçiyorum. Ben iç harcı olarak patatesli tercih ettim arkadaşlar. Siz istediğiniz herhangi bir börek harcını kullanabilirsiniz. Bu patatesin içine maydanoz, nane de katabilirsiniz. Benim kızım böyle istediği için ben sade tercih ettim. Patatesli harcımız yufkamızın her tarafına gelecek şekilde kaşıkla yayıyoruz arkadaşlar. Yufkamızın uç tarafından bir 10 santimlik yerine harç koymuyorum arkadaşlar.
Bu şekilde iç harcımı yufkamın üzerine döşüyorum. Şimdi yufkamı sıkıştırmadan, böyle hafifçe bastırmadan rulo şeklinde sarıyorum. Evet, şimdi böreğimizi bu şekilde bir şeyden 5 adet börek çıkacak arkadaşlar. Şöyle işaretliyorum. 5 yufkadan 5 börek. Şöyle içini de göstereyim size. Gayet böyle şey oldu, sıkıştırmadan sardım. Havalı oldu içi. Şimdi bu böreklerimi tepsime alıyorum. Önce çay tepsime alıyorum. Evet, diğer yufkalarımı da aynı şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Hem pratik hem lezzetli, hemen yapabileceğiniz bir börek. Sarmış olduğum böreklerimi de tepsime alıyorum. Şimdi yufkalarımı sardım arkadaşlar. Bu aşamada böreklerimin üzerine birer kaşık soğuk su gezdiriyorum.
Hepsine birer kaşık gezdirdikten sonra böreğimi buzdolabında yarım saat bekletiyorum. Eğer böreğinizi derin dondurucuya atacaksanız su koymanıza gerek yok. Yarım saatin sonunda böreklerimi tepsiye alıyorum. Fırın tepsime ve üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum. Evet arkadaşlar, üzerlerine çörek otu serpiyorum. Böreklerimi 200 derece ısıtılmış fırına süreceğim arkadaşlar. Şöyle hepsine çörek otlarımı koyuyorum. Evet, bu arada fırınım ısındı. Böreklerimi fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, böreklerimiz nar gibi kızardı. Çıtır çıtır bir börek oldu. Şimdi ben böreklerimi servis tabağıma alayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet, gördüğünüz gibi böreklerimiz çok nefis oldular. Hatta ben size bir tanesini bölüp çıtırtısını duymanızı istiyorum. Evet, yapanlara afiyet olsun.